Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Emincan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, ileride size vereceğimiz çekiliş hesabına yüz tane mart kasası attım. İleride yüz tane de şans kasası iki atacağım. Bu arada güzel bir çekilişimiz var. Hemen sizden ondan bahsedeyim. Dostlar aşağıya bıraktım kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Ayrıca benim kanalıma abone olup bildirimleri açtıktan sonra like atıp aşağıya Instagram'ınızı bırakıp katılıyorum yazıyorsunuz. Ve dostlar bakın ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok katılım hakkınız oluyor. Bunu unutmayın. Bu arada çekiliş hesabı dedim. Bunu size sürpriz yapacaktık normalde ama hani daha fazla şey yapabilmek için size bunu göstermek istedik. E, dostlar gördüğünüz gibi yüz tane mart kasası attık. E, ileride daha fazla şeyler olacak. Mesela yüz tane şans kasası iki vesaire de alacağız. Yani dostlar bu hesabı daha çok dizeceğiz sizin için. Şimdi dostlar hesaba hemen gelmemiş. Ben hemen hesaba giriş çıkıp geliyorum. Evet dostlar hemen devam ediyoruz. E, yüz tane mart kasamız geldi. Şimdi dostlar e, yanımda bu arada kişileri tanıtmayı unuttum. Zulaci YouTuber, e, Muhammed Burak ve çeşitli kanaldan kişiler var. Hoş geldiniz dostlar. Vallahi nasılsınız dostlar, iyi misiniz ya? Vallahi ben de iyiyim. Dostlar bu arada e, yani Burak, Muhammed Burak ve diğerleri inanın klan e, aile ortamı var. İnanın hani hepsi teker teker seviyorum. Hepsi adamın dibidir. Bu arada aşağıdan olan dediğim gibi abone olabilirsiniz. Şimdi e, videomuza geçelim. Evet dostlar hemen sunucu söyleyin de yapıştıralım. <laughs> O zaman bir yirmi tane açmamız yok mu? Bu bir. Aha da bu iki. Ayağım da var da var yaso. Kardeşim tek de atmazsın be. Harbi. Ayağım da var da. Oğlum bu bundan full X P falan mı çıkıyor? Arkadaşlar bunun adını değiştirmeleri lazım. Mega X P kasası. yirmi bin. Güzel. Bak şimdi bak bizim taktiği yaptım izle. Güzel bir şey çıktı. Bak bak. Bak izle. İzle izle. Hadi be. Bismillah. Dostlar bu arada geçen videoda Bismillah dediğimde avuk sınırsız çıktı. O yüzden artık her şeye çalışırken Bismillah diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Bak. <laughs> Yemin ederim diyecektim de şimdi linç yerim diye demedim kanka. <laughs> Bu arkadaşlar hemen videoyu dondurup geliyorum. Evet dostlar hemen devam ediyoruz. Bu onuncu kez herhalde devam edişimiz ama olsun. Hani <gasps> olsun be. Hadi bakalım. Gel lan. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Bundan sonra bağırmayacağım. Lütfen linçlemeyin. Kanka bu arada hangi sunucu? Of bak. İzle Hatay Reis. Hatay Reis bugün bizi coşturacak.
Kasadan güzel çıkacak. İyi izle.
Ya bu kral kası da neymiş? Hep kral kası çıktı anasını. Oo.
Krallar kral.
Hep evet basacağım bakalım. Ay basamadım abi. A P Platin. Arkadaşlar A P Platin, ay M dört Platin vermesin. A P Platin vermeyin artık. Düzgün bir şey versin. Abi orada on bin materyal falan var. on bin X P.
Bana sadece kuantum verdi oğlum ya.
Ka onun dışında full çöp, yani neredeyse çöp verdi diyebiliriz. Güzel, elli bin X P güzel.
Sunucu otuz yedide açsana bir tane. otuz yedi bak.
otuz yedi kanka açacağım. Sakin.
Kanka bence otuz level.
otuz yedide efsane bir şey geldi.
Bir bakıyorum otuz bir Z P geliyor. dört tane süper Z P güzel. Ka full süper Z P çıkıyor ya. Güzel, beş yüz materyal.
Z P
Ka bu kral kasayı sevdim. Baksana materyal verdi oğlum. Mis gibi. Süper Z P vermesi dışında gayet güzel. Şuradan güzel bir sınırsız çıkarmam yok mu peki?
Yok ama olabilir.
İnşallah diyelim. Dostlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umarım video sizce güzel olur. Tekrardan söyleyeyim dostlar. Çekiliş için katılmak için ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok şans veriyoruz dostlar. Atıyorum mesela bin yorum attınız. Yani bin şanssız oluyor desem herhalde ya şey olmadı değil mi? Evet arkadaşlar, matematik kötü, boş verin.
Doğru doğru.
Kesinlikle doğru.
Yani sayısal şeyi boş verin dostlar ama yani benim birazcık kötü biliyorsunuz. Belki bilmiyorsunuz. Ee, bu arada ben burada yirmi tane açtım kasa. Allah, o yüz elli bin Z P. Gel lan.
Bu kral çok iyi ya.
beş tane A P plati koleksiyon güzel. Güzel materyal versin bak, beş yüz olsa da okeyim. Materyal versin. Hatta şunları bak seri bir şekilde açayım. Baksana güzel materyal dolduruyoruz. Baksana mis gibi. iki yüz elli bin X P. Gel lan. Bu arada arkadaşlar bu e, çarı biz sizin için satın aldık. Yani bunları biz yapmadık genel olarak. Eee... Yani bunun için doldurmayı halledeceğiz. seksen bin X P güzel. elli beş level yapalım şu bugün ya hesabı ya. altı bin Z P ve kral kasa. Şunları da açayım dostlar. Sonra tekrar sunucu isteyeceğim. Hep beraber sunucu alayım.
on üç.
on üç hemen geliyorum.
seksen sekiz.
seksen sekiz yok. Evet. Heh, mükemmel oyunumuz dondu diyecektim. Geri geldik.
Kanka seksen sekiz
Kan seksen sekiz yok.
What?
Yok kanka. Kandıramam beni.
Abi billahi alırım ya.
Burak istiyorsa hemen Zula'yı arayın.
Kankam yok diyorum.
seksen sekizinci sunucu eklensin oyuna. Lütfen.
Kanka eklendi oyuna.
Burak
Önüme geldi, ciddi söylüyorum.
Oo, şu desteleri bir seri açma, açmamız yok mu?
Evet. Kimse kimse sevmedi ya.
Oğlum sence ben yer miyim? Arkadaşlar bu arada ben hani yanlış anlaşılmasın ama ben inanın bayağıdır oynarım bu oyunu ve hani
A W P
oğlum adam sabahtan akşama kadar Zula oynuyor.
yemiyorum.
Bir zahmet yeme.
Sabah.
Ama ben bayağıdır oynuyorum.
Haberim yok daha.
Dostlar bu arada ilerleyen e, videolarda hani kendi hayatımı anlattığım güzel bir video yapabilirim belki de. Yani hayatım dedim, Zula hayatım.
Sabah akşam Zula kanka başka.
İsa Musa sen bizi Zula. üç yüz beş, üç yüz beş.
Sabah kalkıyor direkt Zula.
Bir bayrak karantinada ne yapar? <clears throat> Sabah kalkar. Kahvaltısını yapıp dersini dinler. Ardından video editler. Sonra hemen Burak kankalarıyla kayısı atar. Ardından oradan Celil arkadaşımız Reko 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 der. Sonra Bayrek kese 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 der. Ardından e, Evan'ın yani Enes arkadaşımız da karma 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 der. Sonra Burak da der ki çalışma çalışma çalışma. Yani arkadaşlar e, klanda bildiğiniz böyle her gün bir kavga, her gün bir şey. Ben K S diyorum, öbürü Reko diyor, öbürü karma diyor. Bu arada dostlar benim K S deme sebebim klanı kasmak ve klanı kasarken de amacım şu. E, bildiğiniz gibi bir turnuva var dostlar. Yani sadece yüz yirmi sekiz klan katılabiliyor ve hani biz de buna katılmak istiyoruz K S sıralamamızı kasarak. Bu yüzden. Yani yoksa hani özel bir amacı yok. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Umarım güzel bir heyecanlı güzel video olurdur. Yani şu anda e, desteler açarken dostlar ben biraz sıkıldım. Desteleri sevmiyorum. Hep aynı şeyler çıkıyor çünkü. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yani atıyorum böyle hani güzel bir şey çıksa bile artık bağırmayacağım. Gerçekten özür dilerim. Hani ben de video izledikten sonra anladım o kadar çok ses geldiğini. Bir de kanka ben onu e, editlerken arttım. Oh my god, şimdi Bu güzel. Bunu sevdim.
Bağırmayacağım dedikten bir saniye sonra.
Ha bağırmadım ki. Oh my god, şimdi dedim. Of Allah'ım.
Nasıl
Allah'ım çok ihtiyacım vardı. Dostlar bu arada şu an böyle gözüktüğüne bakmayın. İçinde bayağı artı altı vesaire var. Hepsini göstereceğim zaten. Ayrıca birçok ana silahı. Ooo. Ayrıca birçok ana silahda dostlar artı altı basacağız. Yani daha bu şu an dostlar beta hali. Ee, çarıma yani bu çara bir sürü Z P'len e, materyal vesaire atacağız. Yani dostlar bu çarı sizin için kasacağız kısacası. Şeytak Horoz sen geldi. Oo hadi gel lan kuantum ver lan.
Bakalım neler gelecek.
Aga be. Evet şimdi bana seri bir şey söylesenize sunucu.
Kanka bu sefer yetmiş yedi.
Neresi kanka?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Süper X P. Kuantum. Kral kasa gelecek. Bak nasıl da biliyorum.
X P gelecek. Nasıl biliyor? Yine X P gelecek.
Kanka bekle şimdi. Lokum. Bak izle.
Aa. Bunu da bilseydim.
Bekle kanka, biraz sonra bileceğim.
X P gelecek.
Z P geldi. Oo.
yedi bin X P geldi toplam.
Harbi kanka iyi geldi ha. Bak bu dostlar bu X P kasası ya.
Neler kasmak isteyen kesinlikle bu kasayı.
elli bin X P gel lan. Dostlar bu arada bir milyon Z P oldu. Bu milyon Z P neden? Ee, yarın muhtemelen güzel bir materyal videosu gelecek. Güzel bir materyal videosu gelecek inşallah arkadaşlar. Evet, e, şunu söylesenize dostlar.
Kullanma dört. Rekabette aç bence.
Klan dörtte on tane, rekabette on tane açın. on iki bin beş yüz zula parası çok güzel. kırk bin zula parası çok güzel. yirmi bin X P. Lokum kasası. Mega Z P kasası. Bak nasıl da biliyorum Allah'ım. Hileyi kapasam mı kanka ya? Bir tane daha Mega Z P bak tam söylüyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne verdin? altı bin zula parası. Güzel. Hemen şunları açıyorum. Hadi güzel bir şey koyalım. Hadi lan. Ver lan emmi yok sonuçlar. Hadi bende yok o da olsun. Ah be. Ya sen öyle bir şey olsa direkt kendime çekerdi. <laughs> Burası şaka diyorum tabii ki de. Niye öyle bir şey yapayım? Burhan şimdi rekabette açacağım değil mi? Açacaktım. Aynen.
Kanka bak rekabette bak ne istiyorsun bir söyle açmadan önce.
Kanka. Materyal. on bin materyal çıksın okeyim.
Bak üç kere materyal materyal aç kasayı.
Tamam. Şöyle yapıyorum. Materyal. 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 <laughs> Arkadaşlar Selena'yı çağırırmış gibi materyal çağıracağım.
Aç
Bakın izleyin.
ver
Materyal. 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 <laughs> Sonra on bin harbi çıkıyormuş. Aga be.
mükemmel taktikler.
Oo, kuantum geldi. Güzel. Bir tane süper X P. Allah'ım. Allah'ım müneccim. Oo bak materyal geldi. Tamam. Görev başarılı.
Bak dedim.
Oğlum bayağı güzel artı basacağız yalnız ha cidden. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi e, Z P'lerimle ve burada hesaptaki Z P'lerle dostlar. Oo maga maşineru.
dokuz yüz bin oldu.
Dostlar dediğim gibi yani bu hesaba dostlar full Z P ile yatırım yapacağız. Bakalım güzel bir kasa. Materyal kasası güzel. iki bin on dokuz. Bak nasıl da biliyorum Allah'ım.
Görüyorsun söylüyorsun ama.
Nereden görüyorum kanka?
Bizi kandırma ya. <laughs>
Kanka bu combo combo. Ah vallahi bak gramla kaçırdım ya. Dostlar bu arada vallahi görmeden söylüyorum. Bu arada sırrı eğer yüz like gelirse öğretiyorum. Pardon yüz elli.
Z P geldi. Bir de Z P gelecek.
Arkadaşlar bakın. Bakın Z P gelecek kanka.
Vermedi.
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eğer yüz elli like gelirse sırrı öğretiyorum. Bakın gerçekten bakmadan söylüyorum.
Bence iki yüz üç yüz gelir like. Ne dersin?
Yani dostlar bir üç yüz like'ımız aslında vardı işte. Hani e, Bismillah. Hadi güzel bir şey. Hadi ver lan gel lan.
Aa o da geldi al.
Bu arada işte La Casa de Papel'in yeni sezonu çıktı. İzlediniz mi? İzlediyseniz sizce nasıl buldunuz?
Ben bitirdim dün.
Kanka şöyle düşündüm ben ee, ablamla izleyeceğim diye bitirmedim. O sonra dedi ki sen kendin izle. Bu kadar sıkılmış ki.
Aga be.
Bu adam vakit kalmadı ki.
Ha ben istesem izlerdim de işte. Dediğim gibi. Gerçi benim de vaktim kalmaz dostlar.
iki yüz on ya boşver.
Bu arada bu inanın YouTuber olmak çok zor işmiş. Muhammet Burak vallahi kanka helal olsun ne diyeyim. Beni çok yoruyor.
Kardeşim işini severek yapacağız.
Ben de dostlar bu arada seviyorum. Bak arkadaşlar bu arada size göstereyim silahları falan işte. Glock on sekiz ikili bomba. Şu an bittiklerine bakmayın. Biz size hepsini dolu vereceğiz. Hatta direkt zaten e, dediğim gibi şans kasası iki çektiğimizde bunlar full artı altı olacak. Yani görürsünüz dostlar. M doksan üç R, Glock on sekiz, Tec dokuz. Aa art, artı üçmüş kanka. Tec dokuzu sen atmaya gerek yok Dodo. Şu an duyuyor mu bilmiyorum ama. Bu arada şey yani bazı arkadaşlarımızdan da e, birazcık silah falan alacağız. M K üç falan artı altı işte. İkili bomba da herhalde artı altı olması lazım ama. Ya dostlar bayağı bombaları bayağı artı güzel. Ee, evet dostlar bu arada bu iki videomuz da bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, ayrıca muhtemelen bundan sonraki günde yüz tane şans kasası iki açılımı gelecek. Onu da ee, bakarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi bu hesabı size vereceğim. Bu pin çekilişi bahsettiğim ve bu çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken şartlar e, o üç kanala abone olmak, ayrıca like atıp kanalın bildirimlerini açmak. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bu kadar.
Let's go.
Bay bay.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.